Sayın Valim, çok kıymetli Emniyet Müdürümüz, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, çok değerli protokol. Öncelikle tesisimizin tadilat sonrası açılışına şeref verdiniz, hoş geldiniz. Sayın Valim, çok kıymetli protokol, 2 ay öncesine kadar bulunduğumuz bu tesislerde hakikaten insanların yaşamasıyla alakalı bir problem vardı. Ama 2 ay önce biz şehre geldiğimizde Kars'tan hemşehrilerimizin Karsspor'un artık kapılarına kilit vurulduğunu ve Karsspor'un artık tekrar Bal Ligi'ne bile devam edemeyeceğiyle alakalı bir telefon görüşmemiz olmuştu. Çünkü Kars'taki hemşehrilerimizin, Kars'taki siyasilerin, Kars'taki atanmışların, seçilmişlerin Karsspor'u artık yaşatıp yaşatmamayla alakalı bir tartışma içerisinde bulduk kendimizi. O zaman bütün protokolle birlikte Karsspor yoluna devam etmeli, yaşamalı, buranın yetiştirilmiş evlatları da bu işe sahip olmalı diye bir karar aldık. O konuda Sayın Valimizin de desteği olmuştu. Mutlaka Karsspor yaşamalı ve yoluna devam etmeli çünkü bu şehrin takımıydı. Onunla alakalı Karsspor'un ilk bu ligde devam edebilmesiyle alakalı yatırılması gereken küçük bir meblağ vardı. O yatırılmamıştı. Çok az bir zaman kalmıştı bir gün içerisinde onu yatırmıştık. Daha sonra Karsspor'un yine sahada oyun oynayabilmesiyle alakalı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bir para yatırılması gerekiyordu. O da yatırılmamıştı. Tekrar İstanbul'dan onu da göndermiştik. Ama Karsspor'a kulüp başkanı olacağız diye hiç aklımızdan geçmemişti. Sadece uzaktan destek olmakla alakalı bir gayret içerisindeydik. Eski başkanlarımız burada. Yine Kars'a geldiğimiz bir hafta sonu toplantılar arasında Karsspor'un kulüp başkanı olmaktan başka bir çaremiz olmadığı ortaya çıktı. Ama bugün geldiğimiz bugünkü Karsspor'un durumuna baktığımız zaman çok da Karsspor Kulüp Başkanı almamdaki tereddütlere baksam da çok da kötü etmemişiz, iyi yapmışız. Çünkü hakikaten bu şehrin sporu mutlaka yaşanmalıydı. Kars'ta gençlerimizin kötü alışkanlıklardan uzak durabilmesi için ve bütün hemşehrilerimizin tekrar Karsspor'a yeniden heyecanla sahip olabilmesiyle alakalı bir heyecan lazımdı. Hatta biz ilk Karsspor'u devraldığımızda bütün yakın ve uzak arkadaşlarımız bizle bazen içinden geçerek bazen de samimi duygularla Muharrem Yıldız'ın kucağına bir pimi çekilmiş bomba verildi dediler.
Bunu da farkındaydık biz. Çünkü hakikaten Karsspor geçmişinden bu tarafa yorgun gelmişti. 7 milyon TL'ye yakın bir borcu var. Ve bu tesisler üzerinde 24 tane bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü de hacizli insanlar var. Ve geldiğimizde Karsspor'un bir tane oyuncusu yoktu, hocası yoktu, tesisleri de kullanamaz bir haldeydi. Ama etrafımıza baktığımızda bizimle yarenlik edecek, yol arkadaşlık edecek insanlar vardı. Sohbet ettik, bu işi başarırız dedik. Ve o inançla da yola çıktık. Karsspor'un lige devam edebilmesi için oyuncu ve hocalarına ihtiyacı vardı. Zamanımız çok dardı, 15 gün. Hakikaten 15 gün çok az bir zamandı. Çünkü futbolcu bulacaksınız, hocasını bulacaksınız. Antrenmanı olmadan da tekrar kupa maçımıza devam edeceksiniz. İşimiz zordu. Ama biz bir sürü hocalardan görüştükten sonra çok kıymetli Soner Hoca ile karar kıldık ve yanımızda o zaman Vedat kardeşim vardı. İki tane yine hemşerim olan iki tane kardeşimiz vardı. Onunla biz kampa gittik. Kampa gittiğimizde biz 4 arkadaştık. Ama o kampta 4 tane farklı takım vardı. Oyuncuları hazırdı. Hatta ikinci kamplarıydı. Bizi uzaktan seyrediyorlardı ve gülüyorlardı. Acaba bunlar ne yapıyorlar? Biz kampa bütün arkadaşlarımızı davet ettik. Sanki kamptayız, hazırlıklıyız ama eksiklerimizi tamamlıyormuşuz gibi yaptık. Orada takımı tamamlamak için gayret ettik. Bu kardeşlerimizin hepsini orada oluşturduk. Fakat Kars'a oyuncularımızın gelmesiyle alakalı da bir problem vardı. O da şuydu. Çünkü burada geçmişte Karsspor'da oynayan oyuncuların paraları ödenmediğinden ve Karssporlu oyuncuların buradaki kötü şartlarda yaşadığından dolayı da hatta Kars'ın uzak olması ve iklimin de zor olmasından dolayı da gelmek istemeyen bir sürü oyuncular vardı. Ama biz bir şey yaptık. Dedik ki bizimle kampa gelen oyuncularımız aynı geldiği gün hatta sahaya çıkmadan bizimle ne konuşmuşlarsa ücretlerini aynen hesabına yatıracağız. Bunu yaptık ve bu futbol camiasında da çok acayip bir şey var. İyi bir şey yaparsanız aynı anda bütün İstanbul genelinde, Türkiye genelinde yayılmış oluyor. Kötü şeyiniz de aynı anda yayılıyor. O anda bu futbolla alakalı kamplara gitmiş ama verilen sözleri yerine getirilmemiş diye bütün arkadaşlarımız teker teker bize geri dönmeye başladı. Ve ondan dolayı da çok iyi bir ekip oluşturduk. Hakikaten bu ligin en pahalı, en yetişmiş ve en tecrübeli futbolcularından oluşturduk. Allah'a şükür ki bugün yine de 2 puanla grup birincisi değiliz ama aramızda 2 puan var. Yarın da saat 12.30'da saatler yer almışlar. 12.30'daki yapacağımız grup lideriyle herhalde buradan eli boş göndereceğiz ve 3 puan alarak grup birincisine oturacağız.
Şimdi Sayın Valim ve çok kıymetli protokol, değerli hemşehrilerim. Yalnız şu var ki, 2 aydır ki burada işimizden, çocuğumuzdan, hakikaten ekonomimizden feragat ediyoruz. Fakat bizimle yola çıkanlar ve bugün Kars'ın hemen hemen genelinde sahipsiz ve yalnız olduğumuzu hissettik. Şimdi tereddütle yaşamıyoruz değiliz. Bazen de sormuyorum değil kendime. Ya bu Kars'ın delisi ben miydim? İnanın ki onu sormaya mecbur kaldım. Çünkü yanınızda kimseyi göremiyorsunuz. Ekonomi olarak destek olmasa bile en azından yanınızda hadi yürü bizimle birlikteyiz. En azından bize moral verecek, en azından bizimle yol arkadaşlığı fikirde edecek arkadaşlarımız ve hemşehrilerimiz oluştuğu isterken onu bile göremiyoruz. Şimdi değerli hemşehrilerim, bir spor ve bu Kars'ın sporun yaşaması sadece Muharrem Yıldız'da zor olur. Başarırız ama Muharrem Yıldız'ı yıpratmış olursunuz, yormuş olursunuz. Muharrem Yıldız sizin bir evladınız. Ben bu şehirden ceketimi alarak giden bir kardeşinizim. Bu şehirden bir deriti kuruş bile kazanmamışımdır. Ama bu şehirden para kazanan insanlarımız var, müteahhitimiz var, iş adamlarımız var, seçilmiş, atanmışlarımız var. Hep birlikte el ele verirsek başarırız. Yoksa Muharrem Yıldız'dan tek başına ya hadi bir gitsin boyunu görelim filan veya bakacağız ne edecekler filan, buna benzer şeyleri de duyuyoruz. Bunlar da hakikaten bizim moralimizi bozuyor, şevkimizi kırıyor. Onun için diyorum ki gelin hep birlikte el ele verelim, Karsspor yaşasın. Eğer ki bu dönemde Karsspor'u bir yere taşıyamazsak ben inanıyorum ki şehirdeki algı, işte siyasilerimizin veya bugünkü kurum müdürlerimizin bakış açısına baktığımız zaman sanki Kars'ta tekrar spor ve Karsspor'un olmamasıyla alakalı bir durum var. Bu son şansımız. Onun için ben bütün hemşehrilerimden, özellikle Sayın Valim'den, burada olmayan Sayın Belediye Başkanım'dan bu işe sahip çıkmalarını istiyorum. Eğer ki sahip çıkmayacaklarsa da bize söylesinler, biz başımızın çaresine bakalım. Ümitleniyoruz ve ümitlendiğimiz zaman da tökezlemeye başlıyoruz. Çünkü artık spor öyle bir şey ki sizle sahadaki arkadaşlarımıza yansıyor. Moral çok önemli, motive çok önemli. Bunların hepsi bir nazlı, ne diyeyim bilmem artık da. Çünkü futbolcular o kadar hassastır. Onun için ben bütün hemşehrilerimden Karsspor'a sahip çıkmalarını bekliyorum. İnancımız tam, ekip arkadaşlarımızla birlikte Kars'ı 3. lige taşımak için Allah şahit olsun ki eğer ki Sayın Valim özür diliyorum, sözlerime belki sistemlerinden üzerinize alınmayın ama Kars'taki hemşehrilerimiz, siyasiler, atanmışlar sahip çıkmazsanız bile artık bir yola çıkmışız. Kellemi de koymuşum. Servetimden olsam bile bu takımı yalnız bırakmayacağım. Karsspor'u bir yere taşıyacağız. Ve hemşehrilerimden şunu istiyorum.
Yeşil ve beyaz,
Taraftar gelmiş sayılmadım. Az da olsalar gelmişler hayatım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Değerli hemşehrilerim, az önce biraz sonra açılışını yapacağımız tesislerde hakikaten ben şunu düşündüm. Bir Muharrem Yıldız Kulüp Başkanı olarak değil de buradaki çocuklar bizim kardeşlerimiz veya benim kendi evladım burada nasıl yaşaması gerekiyorsa onu düşündüm. Onun için de hiçbir şeyden kaçınmadık. İyi şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Biraz sonra açılışınızı yapacağız. Tekrar saygılarımla, sevgilerimle, hürmetlerimle hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben buradan bu tesisin kurulması ve Karsspor'un kurulmasında emeği geçen Ali Gaffar Okkan rahmetle anıyorum. Ve kuruluşundan bu tarafa gelmiş geçmiş bütün başkanlarımızı yürekten kutluyorum. Emekleri geçmişlerdir. Hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Zaman aralarında kopukluk olmuştur, ikinciliği, üçüncülüğü görmüştür. Ama aşağı inişlerde de yönetim hatası olabilir, transfer hataları olabilir. Ama hepsinin bir emeği geçmiştir, hepsini kutluyoruz. Fakat Karsspor'u iyi bir yere getirmedikleri için de eleştiriyoruz. Çünkü Karsspor bunu hak etmemişti. Bu tesisler üzerinde 7 trilyon borçla değil de 20 küsür tane alacaklılarda değil de eğer biz bugün sıfır bütçeyle başlamışız ama üzerindeki hacizler olmamış olsa belki buraları ticarethanelere, işletmelere açma şansımız varken onu da yapamıyoruz. Çünkü üzerinde dünya kadar alacağı var. Ben ondan dolayı bugün Kars'ta bize 3 tane kurum bugüne kadar yardımcı olmak için gayret etti. Ticaret Odası Başkanımız Sayın Fahri Ötügen Bey. A101 marketleri ve BİM marketleri. Bu zamana kadar 3 tane kurum. Şimdi biz geldiğimizde de dedik ki geçmişte sıkıntılar varsa mutlaka anlatacağız. Hatalar varsa mutlaka anlatacağız. Hatta yolsuzluk da varsa da mutlaka üzerine gideceğiz ama bize kim yardım etmişse de buna benzer programlarda mutlaka onlara teşekkür edeceğiz ve onları da mutlaka ödüllendireceğiz. Çünkü geçmişte bu olmamış. Dolaştığımızda söylüyorlar. Bu kadara yardım ettik ama ya bir plaket bile vermediler. Biz teşekkür de edeceğiz, eleştirmesini de bileceğiz. Saygı ve sevgilerime tekrar hoş geldiniz diyorum.
Şampiyon görelim sizi, ölmeden mezara koymayın bizi. Korkutmaz bizleri Mustafa Taşı.
Ölümüne seviyoruz yeşil beyazı. Bu sene şampiyon görelim sizi.
Konuşmalarından ötürü Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah utandırmasın diyoruz. Evet, konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Günay Özdemir. Kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Valim.
Değerli mesai arkadaşlarım, değerli başkanlarım, değerli Karslı hemşerilerim, değerli futbolcular, çok değerli seyircilerimiz, seyircilerimiz az ama onların gürültüsü, onların tezahürü, onların heyecanı hepimizi kaplıyor. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldin, hoş geldin. Sayın Vali hoş geldin. Hoş geldin.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz. Evet, gerçekten Karsspor aslında bütün Kars'ta yaşayan ve Kars'ın dışında yaşayan bütün Karslıların takımı. Onun için başta vali olarak belediye başkanımız, bütün kamu kurum ve kuruluşlarımız, Karslılar ve Ankara, İstanbul gibi ve yurt dışında yaşayan bütün Karslıların bu takıma sahip çıkması gerekiyor. Öncelikle Kars'ta yaşayan hemşerilerimizin Karsspor'a sahip çıkması konusunda biraz önce başkanımız gerçekten haklı olarak belki serzenişlerde bulundu. Ama geçmiş yıllarda da destek veren insanların da belki haklı gerekçeleri vardı. Onun için bu tür haklı gerekçeler var diye de hiç kimse bu takıma sahip çıkmaktan, bu işi yürütmekten vazgeçemez. Çünkü bu Karslıların artık belli bir aşamaya gelen ve şu anda da takım oluşmuş, şampiyonluk anlamında şampiyonluğa yarışan, maddi anlamda belli bir altyapısını oluşturmuş, fiziki anlamda fiziki şartlarını oluşturmuş olan bir takımı artık hep beraber Karslı iş adamlarımızla, Karslı halkımızla, seyircilerimizle beraber sırtlanıp belli bir aşamaya getireceğiz. Bizim temeldeki, baştaki görevlerimizden, spor anlamda görevlerimizden birisi de bu olacak. Takıma baktığımız zaman gerçekten şu anda takım olarak çok iyi bir takım. Ben takımı kuran, takımda çalışan, çalıştıran tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu beklentiyi de artık takımdaki arkadaşlarımız ve takımı çalışan arkadaşlarımız, yöneticilerimiz de bilincinde olduğunu görüyorum. Çünkü başkanımızın bu serzenişinden ve bu heyecanında bu takımı da sonuna kadar da ne pahasına olursa olsun götüreceğini de inanıyoruz. Yani halkımız da buna inanıyor, bunu da görüyor ve fiziki olarak şu andaki şartlarımızın iyi olması, iyi duruma getirilmesi de takımın aslında bundan sonra 3. ligde de, profesyonel ligde de oynayabileceği bir aşamaya gelmesinin göstergesidir.
Sizin fiziki şartlarınız, sizin hayat standardınız eğer birinci lig değilse, üçüncü lig değilse, profesyonel değilse, siz hayat şartlarınızı, hayat standardınızı amatör ligde oynuyorsanız, amatör ligde yaşıyorsanız profesyonel lige çıkamazsınız. Onun için öncelikle bizim amacımız da bundan sonra eğer buradaki şartlara göre, imkanlarımıza göre ve gelecek yıllarda ve 2015 yılı içerisinde yapacağımız bütçemiz ne olur bilemiyorum şu anda. Ona göre de biz fiziki şartlar gerçekten ek bir şeyler yapılması gerekiyorsa bu konuda da kulüp başkanımızla Gençlik Spor olarak da beraber çalışmaya ve halkımızla beraber bu işleri yapmaya hazırız. Bu aşamadan sonra artık yarınki inşallah maçta da ben inanıyorum ki takımımız lider olacak. Çünkü liderle aramızdaki 2 puan çok önemli bir puan değil. Ve yarınki maç aslında belki 5 puanlık bir maç. Yani sadece 2 puanlık bir maç değil. Onun için yarınki maç gerçekten önemli. Ve bütün Kars halkımızı da ben yarınki maçı seyretmeye ve takıma destek vermeye davet ediyorum. Çünkü yarınki maç alındığı zaman şampiyonluk yolunda 5 puanlık bir avantaj sağlanacak. Bu fırsat eğer bir kaçırılırsa bir daha ele geçirme şansımız olmayacak. Onun için ben bütün Kars halkını, bütün Kars sporu sevenleri yarınki maçta hep beraber, inşallah bir aksilik olmazsa biz de gelmeye çalışacağız. Yarınki maça bekliyoruz. Ben bu takımın gelecek ümit ettiğini, başarılı olacağına inanıyorum ve takımın her zaman maddi ve manevi anlamda yanındayız, arkasındayız. Bugün burada olmamız da bunun bir göstergesi olduğunu düşünüyorum. Ben takımın başarılı olması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah hep beraber sene sonunda da bu şampiyonluğu burada hep beraber kutlamayı temenni ediyor, istiyor ve diliyoruz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Konuşmalarından ötürü Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Aramızda çok değerli aşıklarımız var. Onlar da hislerini, duygularını şiirlerle ifade edecekler efendim. Aşık Günay Yıldız ve Aşık Bilal Ersarı buyursunlar.